Biraz temizlik yapma zamanı. Ah, o da neydi? Neler oluyor? Şimdi ben devredeyim. Evet, <laughs> başardım. Fizik sınavının içinden geçtim. Pekala, bu kadar kutlama yeter. İyi, tamam, sakin ol. Şunu dolaba koy. İşte böyle. Diğer sınavların yanına. Ah, şu ana kadar yılım harika geçti. Ah Albert, görsen gurur duyardın. Şu sınıftan çıkayım artık. Ah, okul çok aptal. Bir dakika. Hey inek, o çikolatayı bana ver. Bana ver dedim. Hemen. Şimdi kaybol. Gözüm görmesin. Pekala, bedava öğle yemeği. Çikolata da bayağı iyiymiş ha. Of ya. Tüh, amma fazla çöp var. Şuraya süpüreyim. İşte benim sorunum değil. <laughs> Ha, buradan gitsem iyi olacak. Ah, bu da ne? Ah, bunca çöp de nereden gelmiş? Bu hayatımın en kötü günü. Pekala, tırnaklarımı yapma zamanı. Düz ve eşit şekilde. Çok güzel, harika oldu. Üfleyeyim de çabuk kurusunlar. Aa, bir bildirimim var. Hey, şuraya bak, parti varmış. Ha, harika. Dur makyajımı bitireyim. Sen ne yapıyorsun? Dur. Derdin ne senin? Bu makyaj malzemelerini kullanman gerekiyor. Ah, hayatta olmaz. Hiç bana göre değil. Yapacak tek şey var. Makyaj savaşı. Ah, vay canına, kim kazandı? Yo, pembeler içinde ve güzelim. Ben tamamen rock ve metal tarzı olmuşum. Hiç sevmem. Korkunç bir hata yaptık. Partiye bu şekilde hala gitmek istiyor musun? Ha, hayır, teşekkürler, bize parti yok. Çok saçma görünüyoruz. Pekala, şunu yazsam iyi olur. Karakök almayı hatırlamak önemli. Karakök, anladım. Artanı da taşımayı unutmayın. Maymun şapkamı çaldı. Ha? O bildirim de ne? Ah, aman tanrım, bir çağrıymış ya. Şimdi ne yapacağım? Öğretmen kesin bana fena bağıracak.
Ah, hayır olamaz. Başıma bunun gelmesine izin veremem. Bu çağrıya hayır demem gerek. Ah, bu daha iyi oldu. Hayır, o şapka maymunun değil. Ha, o da ne? Bella, ne yapıyorsun sen? Uhu, ne habersin ezik? Ha, çok komiksin. Hey, bak telefonumda kim var? Orada ne oluyor öyle? <laughs> Hey, öğretmene merhaba demek ister misin? Bir dakika, neler oluyor? Öğretmenim, merhaba desenize, bakın kim var orada. Ah, pardon, ne oldu şimdi? Soruyu yanlış cevapladığına inanabiliyor musun? Aman tanrım, çok tatlı. Ah, gidip yanına oturacağım. Pekala, hadi bakalım. Ah, selam. Ah, amanın bana el salladı. Ah, onunla konuşsam mı? Yok, zaten ne diyeceğim ki? Pekala, cesur ol. Hey, siz ikiniz bana yer açın. Of, kendini araya sıkıştırdı. Hey Bella, bugün çok güzel görünüyorsun. Benimle gösteriye gitmek ister misin? Ama bu haksızlık. Hey, öğretmenin bu kadar geciktiğine inanabiliyor musun? Pekala çocuklar, geldim işte, oturun. Hey, ders başlıyor. Ah, gelir gelmez bizi çattığına inanamıyorum. Konuşmak yok. Ama şu sakızdan kurtulsam iyi olacak. Ah, ne yapsam ki? Kalksam mı acaba? Ah, izin almam gerekecek. Öğretmenim, şu sakızı atabilir miyim? Evet, olur. Git at. Ah, çok utanç verici. Çabuk olayım bari. İşte böyle. Güle güle sakız. Ah, Bella amma geç kaldı. Ne haber millet? İnanılmaz. Bu ne saygısızlık. Hey, kaçırdığım bir şey oldu mu? Ah, bu sakız artık pek iyi değil. Tadını kaybetti. Oh, o ses de ne? Bella, sen ne yaptığını sanıyorsun? Sakızını şaklatma. Sınıfta sessizlik istiyorum. Hemen o sakızı çıkar. Ah, tamam ya. Neyse. Ah, o da neydi? Sakız mı? Bella! Ay, fena kızdı.
Krem şanti ve süt şekerlerine bayılırım. Ha? Aa, sabah olmuş bile. Ah, çok iyi dinlendim. Bakalım bugün okulda neler öğreneceğim. Olamaz, çalar saatim çalmamış. Geç kaldım. Yo. Ah, saçım, giysilerim, her şeyim. Pekala, bu kadar makyaj yeter. Gitmem gerek. Ha, kim o geç kalan? Ah, çok üzgünüm, çalar saatim çalmadı da. Ah, tamam, olabilir öyle şeyler. Otur yerine. Ah, tamam, oturuyorum. Vay canına, amma abarttı durumu ya. Ha? O da ne? Oh, çalar saat. Ah, yataktan kalkmak en kötüsü. Saat kaç ki zaten? Öf. Keşke uyumaya geri dönebilseydim. İyi hazırlansam iyi olacak. En azından biraz makyaj yapmalıyım. Oh, harika bir fikrim var. Gözlerimin altına biraz süreyim. Burnumun ucuna da azıcık. Şimdi iyice yayayım. Bittiğinde harika olacak. Pekala, şimdi güzelce rol yapmalıyım. Anne! <laughs> Evet, ne vardı canım? Aha, hastayım. <laughs> Ah, bu öksürüğü kulağa iyi gelmiyor. Sıcak değilsin ama. Tüh! <laughs> Neyse, sen en iyisi dinlen. Ben de okulu arayayım. Evet, planım işe yaradı. Ben bir dahiyim. Sen iyi öğrenci mi, kötü öğrenci mi olurdun? Bize yorumlarda yaz. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla harika video için kanalımıza abone olmayı unutma.